Koşun gidelim hadi bakalım. Futbol sahasına geldik. Kocaman bir sahaya geldik. Burada da basketbol sahası var. Ama biz şimdi ne yapacağız? Maç yapacağız. Maç yapmaya hazırız. Gelin bakalım şimdi burada başlayalım. Kim kaleye geçiyor?
Ben geçeyim.
Tamam, abi geçsin kaleye. İki tane topumuz var. Hangi topla oynamak istiyorsunuz çocuklar?
Ben bununla oynamak istiyorum.
Tamam, Ömer de onunla atsın.
Bakın şimdi, bakın ne kadar yuk- yukarıya atacağım topu.
At bakalım. Vay, gökyüzüne kadar çıktı. Çok çok yukarı, yukarı atabildin Hamza Arda. Harikasın anneciğim, bravo. Şimdi maç yapalım, hadi bakalım. <laughs> Ömer de attı. Ömer seninki gitmedi. Gel bakalım, hadi şimdi sıra bunda. Topu buraya koyduk. Atıyoruz. Abin hazır mı acaba? Hazır mısın? At bakalım anneciğim. Hızlı at, hızlı. bir, iki, üç. Gol. Kurtardı abin. Öyle atılmaz ki, biraz daha güçlü atman lazım. Sen geri at onu şimdi. Sen geri at. Evet, şimdi Ömer geliyor. Ömer topa vuruyor. Hızlı bir şekilde. Vur bakalım. Çok hızlı, çok hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Hayır. Ömer çok yavaşsın. <laughs> Yapamadım. Bence şu Spider-Man'li topla da bir deneyelim. Hadi bakalım. Gel bununla at şimdi de. Gel şununla atalım. Evet. Hadi çok hızlı atıyorsun, tamam mı? bir, iki, üç diyorsun, başlıyorsun güçlü. Çok hızlı at. Yapabilirsin. Aa, attın. Gol. Ömer gol yaptı Ömer. Aferin Ömer, kazandın. Bravo, bir sıfır. Şimdi Ömer kaleye geçiyor. Hamza Arda atıyor, tamam mı? Hadi bakalım. Geç şimdi Ömer, sen topu kurtarmaya çalışacaksın, tamam mı anneciğim? Sen al topunu. Abisi al sen topunu, hadi bakalım. Hadi bakalım, biraz uzaktan at, sen yapabilirsin bence, başarabilirsin. bir, iki, üç. Hadi. Yanlış yere attın, Ömer kurtardı. Ömer gol yemedi yani. Sıra tekrar Hamza Arda'da, hadi bakalım. Bir vuruş daha. Kaleye geç Ömer. Ömer kaleye geç sen. Evet. Hazır mısın Ömer? Kurtaracaksın topu, tamam mı? Şimdi sıra abi de. Aa Ömer çok güzel yaptın anneciğim. Ayağına denk geldi yine de. Hayır, ısırma topu. <laughs> Yine de gol yedin ama maalesef bir bir oldu. <laughs> İkiniz birlikte şimdi o da sana attı, sen de ona attın ama şimdi ne oldu yani? Üzülmek yok. Gel buraya, gel gel, tamam tamam. Sen bir tane daha at hadi, o zaman bitsin oyun. Hadi. Sen şimdi abi kaleye geçsin. Abi kaleye geçsin. Aha, sen kaleye geç.
Şimdi Ömer atacak. Çok güçlü bir şekilde atacak şimdi Ömer. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Ömer çok hızlı at. Aa, tuttu. Tuttu abin tuttu. Bir daha. Bir daha atacak. Tamam, çok üzülme, gel buraya, küsme. Tamam, top sende, gel, top sende. Ömer şimdi yine topun başında ve abisi kalede, bakalım atabilecek mi? Hadi Ömer, hızlı bir şekilde at, sen kazanacaksın. Başaracaksın bunu. Hızlı at, hızlı hızlı. Hızlı. <laughs> Ömer kazandı. Ömer kazandı. Yaşasın. Abi kaybetti. iki bir oldu. Ve bu oyunun, bu maçın galibi Ömer. Şampiyon Ömer. Hadi şampiyon kolumuzu kaldırıyoruz böyle. Yaşasın şampiyon Ömer. Aferin anneciğim, çok güzeldi.